Usta bu sefer kimle savaşıyoruz?
Ne savaşı Memati?
Yapma abi.
Savaş yok. Sadece bu faili meçhullerden yola çıktım. Bizim insanımızı kimler öldürüyor? Niye yapıyor? Suikastler niye işleniyor? Uğur Mumcu niye öldürülüyor? Özal'a niye suikast düzenleniyor? Özdemir Sabancı, Üzeyir Garih, HSBC'nin havaya uçurulması, Danıştay baskını, Hrant Dink cinayeti derken bir baktım ki
Anlaşıldı abi, anlaşıldı. Biz terörden çıktık diye düşünürken sen öyle bir mevzuya girdin ki dost kim, düşman kim belli değil. Her taraf tuzak, her taraf pusu dolu.
kurt ne zaman pusudan korkmuş ki şimdi korkalım.
Durun bir saniye. Sanık çıksın.
Ahu Hanım, iyi misiniz?
Efendim. İyiyim. Gidelim değil mi?
Gidelim efendim.
Siz diğer araçlara geçin, sanığı ben götürürüm.
Ama komutanım.
Ne emrediyorsam o, hadi.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Kes lan sesini, yürü.
Neden jandarmalar gelmiyor? Neden tek biniyorum? Beni infaz mı edeceksiniz?
Bin.
Ne oluyor?
<laughs> Büyük balık yakaladık.
Ver bakayım sen o makinayı.
Beni öldürmeye mi geldin?
Sorularıma cevap verirsen sana bir şey yapmayacağım.
Ben kötü bir şey yapmıyorum. İşimi yapıyorum.
İşini yapmana bir şey diyen yok.
Bırakın beni gideyim o zaman.
Bırakacağım. Bir sakin ol, patlama. Bak gülüm. Sen beni görmedin, ben seni görmedim. Sen bu resimleri çekmedin, ben bunları silmedim. Sen beni tanımazsın, ben de seni tanımam. Anlaştık mı?
Bu yaptığınız suç.
Bak bakayım gözlerime. Sen bende suç işlemekten korkan gözler görüyor musun?
Öldürme emrini kimden aldın?
Cinayeti bilerek ve isteyerek devrimci yurtseverler adına kendim işledim.
Emri kimden aldın?
Seninle işbirliği yapmayacağım.
Sen plazanın yolunu mu bilirsin Angut? Kalkmış bir de devrimci jargon döktürüyor.
Gün gelecek sizin gibi işbirlikçilerden de hesap sorulacak. Sıra sizde.
Seni gebertirim. İtlik etme. Adam gibi sorularıma cevap ver. Emri kimden aldın?
Hadi gidelim.
Gazeteciyi niye bıraktığını anlamadım Memati abi.
Bir şey de anlama. Eksik kal Erhan.
İyi de konuşacak şöyle oldu böyle oldu diye.
Elinde resim olmadıktan sonra isterse hiç susmasın. Sen yola bak, bırak çene çalmayı.
Sen de haklısın. İfade özgürlüğünün bu kadar kıymetsiz olduğu bir yerde gazeteci konuşsa ne olur, Erhan konuşsa ne olur? Peki abi bu tetikçinin sevgilisi örgütten niye kaçmış?
Kaç dakika kaldı Eren?
5 dakikadan az.
Senden işaret gelir gelmez ben kamyonu gazlarım. O saatten sonra da evelallah konvoy monvoy kalmaz. İstiyorsa Polat abi sabaha kadar sorgulasın lavuğu.
Şu işi kazasız belasız bir atlatsaydık.
Ercan niye duruşmaya gelmedi? Seni harcayacaklar değil mi? Seni ilk fırsatta öldürecekler değil mi? Ercan görüşmedi içeride seninle değil mi? Haber gönderdi sana değil mi? Aslansın, kaplansın, firar edeceksin. Avrupa'ya gidip özgürlüğüne kavuşacaksın. Değil mi?
Beni konuşturamazsın.
Boş ver de sen konuşmayı. Bu enayiliği nasıl yaptın sen onu anlat. Silah sıkan Ercan değil nasılsa. O bir yolunu bulur, af maf çıkar. Ya sen? Sen zaten burada benimle görüştün ya. Bittin. Bu geceyi çıkaramazsın.
Diğerlerine söyle böyle bir şey yaşanmadı. Her şey aramızda kalacak, tamam mı?
Emredersin komutanım.
Sevgilin nerede?
Benim sevgilim yok.
Tabii. Örgüt içinde sevgili olur mu? O zaman nerede kalır her şeyi feda etme? Kendinden vazgeçme. Dayanamadın değil mi Selvi'ye? Abayı yaktın değil mi? O aslında seni baştan çıkardı ama ne yaparsın? Gönül işte. O yüzden kahramanlık yapmaya kalktın değil mi? Selvi'nin hayatını kurtarmak için. Kıza da dedin ki ikimizi de öldürürler. Ben Toros'u vuracağım, sonra ikimiz Avrupa'ya kaçacağız. Öyle mi?
Yalan.
Ercan işi çözdü. Senin gibi korkak ben tetiği çekerim dediğinde çözdü işi. Peki Ercan Selvi'yi yaşatır mı? Seni yaşatır mı? Davaya ihanet edenin cezası ölüm değil mi? Kız hamile değil mi?
Çalıştır usta.
Tamamdır Eren.
Memati abi biz hazırız.
Hadi koçum, bir sıkıntı istemiyorum. Abdülhey geliyoruz.
Şimdi.
Dur.
Anons et öndekilere devam etsin.
Devam edebilirsiniz.
Bir saniye.
İşte budur. Bas gaza. <laughs>
Tamam, gidebiliriz.
Tamamdır.
Abi, konuştu mu adam?
Tetikçi ne bilecek ki ne konuşsun Abdülhey. Ama elimize düştü. Yemi yuttu.
Bunun burada ne işi var?
Kimin abi?
Gazetecinin.
Takip edelim mi abi?
Bir şey yok da lüzumsuz yere üstüne gidersek başımıza bela olur.